Bugün çok sert bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Sasa batıyor mu? VESBE nereye gidiyor? Son günlerde sosyal medyada olsun, forumlarda olsun, bana gelen yorumlarda olsun en çok duyduğum iki cümle ve iki dev şirket arkadaşlar. Son açıklanan bilançoları tek tek inceledim. Ama sadece kar ve zarara bakmadım. Nakit akımından gelir tablosuna, borçlanmadan amortisman giderlerine, yatırım yüklerinden operasyonel verimliliğe ve karlara kadar tüm kritik kalemleri incelemeye çalıştım sizler için. Merak etmeyin, ekrana bir bilanço getirip bakın burada böyleymiş, şöyle böyleymiş demeyeceğim. Yani sizleri sıkmayacağım aslında. Ama göründüğü gibi olmayan da birçok konu var ortada. Bunları netleştirmeye çalışacağım. Söylentileri bir kenara bırakacağım. Kısacası bugün bu iki şirketin finansal röntgenini çekmeye çalışacağız. Sasa ve Vesbe'nin gerçek durum raporunu sizlere net bir şekilde açıklayacağım. Tabii bir de bunun yanına yatırımcıların veya yatırımcı olmayı düşünenlerin bu süreçte izlemeleri gereken yol haritalarını da elimden geldiğince anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce Sasa ile başlamak istiyorum. Sasa batıyor mu? Sasa'nın bilançosunu incelediğim zaman karşıma 3 tane ana madde çıktı arkadaşlar. Birincisi yüksek borçluluk, hatta aşırı yüksek borçluluk diyebiliriz. İkincisi zayıf net kar. Son bilançoda biliyorsunuz 10 milyar gibi bir zarar açıkladı. Ama güçlü ve operasyonel bir nakit akışı. Bu başlıklar altında kısacık bir finansal değerlendirme yapmak istiyorum. İlk önce tabii kötü yönlerle başlamak istiyorum. Söylediğim gibi 10.1 milyar gibi dev bir zarar. Brüt karı %67 erimiş. FAVÖK %46 düşüşte. Bunların hepsi bize neyi gösteriyor? Bu şirketin ana faaliyetinden elde ettiği karın ciddi anlamda zayıfladığını gösteriyor. Tabii bunun yanında 23.7 milyar gibi bir parasal kayıp söz konusu. Bunu unutmamak gerekli. Ama en önemlisi bence net borç ve FAVÖK oranı. FAVÖK neydi? Faiz, amortisman, vergi öncesi kardı arkadaşlar. Net borcu bunu oranladığımız zaman 22 kat gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Bu aslında küçük bir alarm demek. Bu şirketin mevcut operasyonel karıyla son açıklanan bilançoya göre borçlarını 22 yılda ödeyebilmesi anlamına geliyor. Tabii bir de kısa vadeli yükümlülükleri unutmamak gerekiyor. Kısa vadeli yükümlülükler neydi? Bir yıl veya daha kısa vadede ödenecek olan borçlardı, paralardı. Bu da 83 milyar gibi bir rakam. Ama yine dönem varlıkları 31 milyar gibi bir rakama tekabül ediyor. Dönem varlıklar da bir yıl içinde nakde dönüştürülebilecek varlıklardı. Buradan da ne sonuç çıkıyor? Eğer bu borçlar bir yıl içinde ödenecekse ki kısa vadeli yükümlülükler öyle, dönem varlıklar borçların yarısından daha az arkadaşlar. Bu da çok iyi bir likidite yani nakit yönetimini gerektiriyor. Faaliyetlerinden büyük ölçüde nakit geliyor aslında şirkete. Bu bize şöyle söylüyor. Gerçek hayatta şirket ayakta aslında, iş yapıyor, buralardan para kazanıyor ve nakit akışı da oluyor. Ama ve lakin finansman giderleri, döviz kuru ve en önemlisi Yaptığı yatırımların büyüklüğü, altyapı ve kapasite yatırımları var, yeni yatırımlar var biliyorsunuz. Bunları açıklamaya gerek yok. İsteyen şirketin yatırımcı sunumlarından okuyabilir. Bunların büyüklüğü bu kadar borcun altında Sasa'yı bu hale getiriyor. Peki kardeşim hiç mi iyi yönü yok bu Sasa'nın diyeceksiniz. Birkaç tane yine son bilançoya göre iyi yönler var tabii. Dediğim gibi satış hacmi yine büyük ve her şeye rağmen brüt karı pozitif arkadaşlar. Bu işletmenin çalışabildiğini gösterir bize aslında. Faaliyet karı da pozitif. Bu ne demekti? Şirketin ana iş kolunda, yani ana yaptığı işten para kazandığı anlamına geliyordu. En azından burada zarar etmemeyi başarabiliyor. Bu da önemli ve olumlu. Tabii ki yatırımlar, dev yatırımlar, çok büyük yatırımlar. Bu da şirketin haliyle büyümesi anlamına geliyor. Sasa'nın da iyi yönlerini şu bilançoya göre, son bilançoya göre böyle sıralayabiliriz. Kur farkı giderleri, yüksek faiz ve borç maliyeti, tabii ki de devasa yatırımların amortismanı. Bunların hepsi şirketi kağıt üzerinde kötü gösterir ama asla nakiti öldürmez. Peki gelelim asıl soruya. Sasa batıyor mu? Sasa batmıyor arkadaşlar ama şunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hiç riski olmayan bir şirket değil. Neden batmıyor? Önce kısaca onu açıklayalım. Faaliyetlerinden pozitif nakit akışı var. Öz kaynakları hala güçlü. Toplam varlıkları borçlarından büyük. Şirket hala daha büyümek için uğraşıyor. Neden riskli sorusuna gelince de likidite sorunu var. Bu çok açık zaten. Kur artı finansman yükü, yani borçlar çok fazlasıyla baskı yapıyor. Eğer yatırımlar şirketin kendi sitesindeki yatırımcı sunumlarında anlatıldığı gibi devreye girdiğinde katkı yapmazsa büyük sıkıntı olur. Bunu buradan açık açık söyleyeyim. Şöyle toparlayacak olursak, bana göre, benim kendi yorumuma göre bu bir batış süreci değil, bu bir dönüşüm ve büyüme süreci. Öyle kısa vadede Sasa'dan çok bir şey beklemek abest olur, komik olur. Her zaman bunu söylüyorum. Uzun vadede biz neyi bekliyoruz? Dev yatırımlar var, dev tesisler var. Bunlar bitince gelirleri artacak. Kapasite büyümesiyle marj artacak. Küreselde zaten polyester talebi yüksek. Şirket bir de ihracat odaklı biliyorsunuz. Bu son bilanço kötü gelse de tekrar söylüyorum, bu yatırımların hepsi devreye girdiğinde, çalışmaya başladığında Sasa çok daha farklı bir pozisyona gelebilir. Ama asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Bu herkesin ulaşabileceği, halka açık verilerden alınmış bilgilerdir arkadaşlar. Bunu da önemli zihninize yazmanızı istiyorum. En güzel özeti de şöyle yapabilirim. Şu anda aklıma geldi. Sasa'yı üzerine basınca patlayacak bir mayın gibi değil. Sasa'yı bir Formula 1 arabası gibi düşünün. Formula 1 arabası nasıldır? Çok hızlı gider, çok büyük riskler alırlar Formula 1 pilotları. Ölüm riskini dahi alarak o yarışı yaparlar. Ama onlar o kadar ustadır ki o arabayı götürmeyi bir şekilde bilirler. İnşallah Sasa'nın patronları da, Sasa'nın yönetenleri de bu ustalığı bize gösterirler diyelim. Şimdi gelelim yatırımcısı olanlar veya yeni yatırımcı olacaklar ne yapabilir kısmına.
Bir kere arkadaşlar Sasa'da kısa vadeli düşünmek gibi bir şey söz konusu olamaz şu anda. Zaten bilançolar ortada görüyorsunuz. Ve şirketin bu kısa vadeli zararlarına değil, uzun vadeli büyüme hedeflerine odaklanmalıdır yatırımcılar bana göre. Takip edilmesi gerekenler neler? Tabii ki KAP açıklamaları, şirketin yatırımcı sunumlarında bu faaliyete girdiği zaman ciromuza bu kadar katkısı olacak dediği rakamların tutup tutmadığı, bu tesisler ne zaman üretime başlayacak, bunların zamanı yine yatırımcı sunumlarında bulabilirsiniz. Tabii ki finansman giderlerine bakmak, faiz ortamı yumuşadığında bu finansman giderleri azalıyor mu artıyor mu bunları takip etmek. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu yatırımlar devreye girdikten sonra hasılat ve FAVÖK'ün ne kadar hızla büyüdüğü. Bunun altına bir çizgi çekiyorum. Şimdi Vesbe'ye geçeceğim ama buraya kadar söylediklerimin hepsi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Siz siz olun. Hiç kimsenin iki cümlesine geleceğinizi emanet etmeyin. Ben nasıl bunları araştırıp bulabiliyorsam bu verilerin hepsi halka açık. Siz de araştırıp bunları bulup belki benim göremediğim, belki benden çok daha iyi şeyleri fark edebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir diye belirtiyorum tekrardan. Şimdi geçelim Vesbe'ye. Vesbe'de finansal durum kötü. Hepimizin malumu zaten. Ve tabii kur etkisi, kur baskısı, bunu her fırsatta dile getiriyorum. Burada önümüze ne çıkıyor? Hızlı eriyen karlılık ve artan borç baskısı. Şirketin FAVÖK'ü %53.6 düşmüş arkadaşlar son bilançoya göre. 1.7 milyar TL gibi bir rakamdı yanlış hatırlamıyorsam. Net borç FAVÖK oranı da 4,48. Sasa'ya göre çok daha iyi ama yine de uzun bir süreç. Şirketin borç çevirme kabiliyetinin yükseldiğini gösteren bir rakam aslında. Dolar kuru etkisi ve maliyet artışı dedik. Vesbe'nin bunun karşısında bu kadar etkilenmesinin sebebi arkadaşlar çok büyük oranda yurt dışına mal satması. %70 yurt dışına mal satan bir firmadan bahsediyoruz. Ama ülkemizdeki enflasyona ötürü maliyetler gün gün üstüne binerek artıyor. Bunun karşılığında ne oluyor? Dolar da baskılandığı için maliyet artışı doların artışının önüne geçiyor ve açık ara zarar yazıyor. Bu aslında sadece Vesbe için geçerli değil. Bu tarz şirketler için geçerli arkadaşlar. Büyük oranda yurt dışına satış yapan, yurt dışında çalışan şirketler için geçerli. Bunu da tekrar burada söyleyeyim. Yani Türkiye'de dolar kuru şu anda baskılandığı için bu yurt dışından gelen gelirlerin TL karşılığı beklediği kadar yükselemiyor. Ülkede de enflasyon var malum, zarar da zarar. Yani bunun şu andaki açıklaması bu. Bu da FAVÖK'ü sert bir şekilde düşürüyor arkadaşlar. Benim gördüğüm, anladığım Vesbe'de tam anlamıyla bu. Hatta bugün bir açıklama yaptı Zorlu Holding. Biliyorsunuz yine sosyal medyada spekülasyonlar diz boyu. Çinlilerle görüşme vesaire falan filan diye bir sürü spekülasyon çıktı Vesbe ile ilgili. Açıklama geldi. Biz asla öyle bir şey yapmadık. Asla öyle bir görüşme yapmadık. Bu şirket var olduğu günden beridir de Hiç kimseyle bunun için görüşmedik diye en tepeden bir açıklama geldi. Bence iyi oldu bu açıklamanın gelmesi. En azından insanların kafasındaki soru işaretleri bir nebze olsun geçmiştir diye düşünüyorum. Vesbe'nin iyi yönlerine geçelim. İyi yönleri tabii ki pazarlama gücü ve toparlanma potansiyeli. En kuvvetli yanı da bana göre güçlü yurt dışı satışları. Türkiye'de olduğu kadar Avrupa'da da işler çok iyi gitmediği için şirket bu güçlü koşullara rağmen iyisiyle kötüsüyle bir döviz geliri elde ediyor. Ayrıca hepiniz biliyorsunuz ki Vesbe'nin çok uzun ve düzenli bir temettü geçmişi var. Bu sene verdiği temettü ne olacak ki 0,0 bilmem kaç kuruş deyip geçmeyin. Bu aslında yatırımcılara bir mesajdır. Bakın ben bu durumdayım. Bu durumda bile sizlere iyisiyle kötüsüyle temettü veriyorum mesajıdır. Bu böyle algılanmalı diye düşünüyorum açıkçası. Yine benim kendi fikrim tabii arkadaşlar. Katılan olur, katılmayan olur, beğenen olur, beğenmeyen olur. Ama bu yatırımcı güveni açısından bana göre pozitif bir sinyaldir. Sonuçta sektörünün liderlerinden dev bir firma. Aslında Vesbe'deki kriz şirketin kendi içinde oluşan bir kriz değil. Makroekonomik koşullar ve tamamen küresel talep daralmasıyla alakalı bir süreç yaşıyor şu anda VESBE. Küresel koşullar düzeldiği zaman Vesbe'nin de küreseldeki güçlü yapısı toparlanmayı fazlasıyla hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Ve tekrar araya giriyorum. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimdir. Bu bilgilerin hepsine sizler her yerden halka açık şekilde ulaşabilirsiniz diyorum. Geçelim şimdi yatırımcıların durumuna. Yatırımcılar ne yapabilir? Sasa için de söylemeyi unuttum arkadaşlar. Sasa ve VESBE için bu ilk maddeyi ortak olarak konuşayım. Bu hisselere uzun vadeli girmeyip, kısa vadede para kazanmayı bekleyip, hala da zararı göze almadan bu hisseleri tutan arkadaşlarımız için yapabilecek hiçbir şey yok. Bunu üzülerek söylemek istiyorum. Hele hele ihtiyacı olan bir parayla girdiyse onlar için de yapabilecek maalesef hiçbir şey yok. Üzgünüm, birçok insan için üzgünüm ama her zaman söylüyorum, stop loss dediğimiz bir olay var. Kısa vadeciler için söylüyorum bunu. Bu stop loss'ta kendiniz o zararı göze alıp çıkmazsanız dibin dibi vardır diye de borsa bize bunu öğretiyor aslında. Gerçekten sizler için çok üzgünüm ama ne sizin ne benim bunun için yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada tamamen olay sizde bitiyordu aslında. Giriş zamanı ne kadar para kazanacağım değil de ne kadar zarar edersem bu hisseden çıkacağım diye düşünmeniz lazımdı. Tabii herkes bunu bilmiyor. Zaten en büyük sorunumuz da o değil mi? Finansal okuryazarlık ülkemizde maalesef çok çok düşük ama kısa yoldan zengin olma hayali ülkemizde maşallah had safhalarda. VESBE için yol haritasını biraz önce de söylediğim gibi makroekonomik koşulların düzelmesi, iyileşmesi. Takip etmemiz gereken sinyaller ne? Ülke ekonomimizin yanında Avrupa ekonomisini de takip etmeliyiz. Buradaki resesyonların sona ermesini beklemeliyiz. Haliyle beyaz eşya Canlanmasını beklemeliyiz. Biraz önce demiştim ya, net borç FAVÖK oranı 4.48 diye. Bunun 3'ün altına inmeye başladığı zamanları gözlemlemeliyiz. Bu sinyalleri alabilmemiz için. Tabii ki de FAVÖK marjının artışını gözlemlemeliyiz. Maliyet baskısının azaldığını gösteren en büyük değer olacaktır bizim için. Şöyle genel bir açıklama yapacak olursam. Sasa ve VESBE iki tane dev şirket ama ikisi de farklı risk profilleri çiziyor. Bu doğru. Sasa yüksek riskli, yüksek potansiyelli, yüksek hızlı büyümeyi ve yüksek borçla bunu yapmayı tercih ederken Vesbe'de makroekonomik koşullar altında baskılanmış ama temelleri güçlü olan bir firma olarak karşımıza çıkıyor. Ama şöyle bir gerçek var. Her ikisi de şu anda risklerle karşı karşıya. İkisi de bu riskleri kendi bünyesinde barındırıyor diyelim. Unutmayın arkadaşlar, bu videoda anlattığım her şey halka açık, herkesin ulaşabileceği verilere dayanan analizlerdir. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tüm kararlarınızı lütfen kendi analizleriniz sonucu alınız. Buradan da sizlere bir soru sorayım. Yorumlarda size göre hangi şirket daha çabuk toparlanır? Sasa'nın yatırımları sizce başarıyla tamamlanabilecek mi? Ülkemizdeki ve Avrupa'daki bu kötü ekonomik gidişat ne zaman düzelir? Düzelirse VESBE bundan ne kadar faydalanır? Bunları yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Fikir alışverişi yapmış oluruz. Haber başlıklarına, sosyal medyada yazılanlara bakarsanız yanılırsınız arkadaşlar. İşte görüyorsunuz, Sasa'yı aslında bir bilanço yıkmıyor, borç yükü yıkıyor. VESBE de Sasa'nın tam tersine yatırım yükü değil, karlılık yükü yıkıyor. Kısa ve net değerlendirme yapacak olursam Sasa batmıyor, VESBE de gerçekten çok zorlu bir süreçten geçiyor diyelim. Bugünkü videomuzu burada bitirelim. Dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı, videoyu hype'lamayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar beni motive eden şeyler. Bunları siz yapınca ben gerçekten motive olup çok daha iyi videolar üretebiliyorum sizler için. Beni buraya kadar izleme zahmetinde bulunduysanız çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.